Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Hep tek denerdim. Bu sefer yanımda Metin var.
Evet arkadaşlar.
Metin'in kanalını bilmeyenler için bilenler vardır aramızda. Bilmeyenleri yorumlara yazacağım. Yorumlarda göstereceğim. Ne deneyeceksin diyorsun tabii ki de gene. Bugün Dubai çikolatası deneyeceğiz. Dubai çikolatası 40 TL, almak isteyenler alabilir. Bugün Ülker'inkini denemiş ama bunu ilk defa deneyecekmiş.
Ben Ülker'inkini denemiştim, onu ilk defa deneyeceğim.
Metin için de güzel bir video bence. Şöyle bir çıkaralım. İşte arkadaşlar, Dubai çikolatası şu an karşınızda, çok güzel bir şey var arkadaşlar. Şöyle kırılmış.
Kırılmıştı.
Hemen biraz kıralım. Şöyle ortadan. Bakın içi böyle. Böyle. Al Meto. Ben de azıcık aldım. Ve tadım testi. Bence nasıl?
Çok güzel.
Yani mükemmel. Denemek isteyenler bence denesin. Bence mükemmel bir tadı var. 40 TL'ye bence alınabilecek Dubai çikolatalarından biri. Bence güzel bir Dubai çikolatası. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız ne yapacak Meto?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Ve videomuz bu kadardı.
Yorumları çökertmeyi unutmayın.
Metin'in kanalında da gidebilirsiniz. Onun kanalında da bu video yayınlanacak. Yayınlanacak. Bugün yayınlanır. Takipte kalın. Görüşürüz ve bay bay.